İnandırıyor seni olmayacak o dua. Sen uyuttun ama ben uyandırayım. Bir daha asla arar mıyım yok, cayar mıyım yok. Hayat senden ibaret sandım, alakası yok. Arar mıyım yok, cayar mıyım yok. Hayat senden ibaret sandım, alakası yok. Bunların acısı senden çıkacak. Pes ettim, pes ettim, sözlerimi söylemedim sayılsın. Seni unuttum, doğrudur, kesin bilgi yayılsın. Pes ettim, pes ettim, sözlerimi söylemedim sayılsın. Seni unuttum, doğrudur, kesin bilgi yayılsın.
Aslıcığım, yemek yemiyorsun ya. Bari biraz meyve ye çocuğum.
Yok anne, istemiyorum.
Ne saklıyorsun sen orada?
Hiçbir şey.
Aslı hani yalan söylemek yoktu? Ver bakayım onu bana.
Anne yemin ederim yalan söylemiyorum. Gerçekten görüşmüyorum onunla.
Yemin etme kuzum. Ben sana inanıyorum. Bu kadar çok mu seviyorsun onu? Burak'ın ailesiyle olmazdı. İlişkinizi benden saklamanız. Bana yalan söylemen. Onların yanında çalışmış olmamı bir yana koy. Ben sizi desteklesem bile onlar buna izin vermezdi. Sizi ayırmak için ellerinden geleni yaparlardı. Daha çok üzülürdünüz çocuğum.
Anne kapatalım mı artık konuyu? Daha fazla konuşmayalım.
Tamam.
Biraz meyveye.
Sağ ol anne.
Aslı! Hadi kızım kahvaltı hazır.
Anne ben kahvaltı yapmayacağım ya. Pastaneye gitmem lazım.
Aa olmaz Aslı. Bak yüzün kaşık kadar kaldı. Kabul etmiyorum. Yiyeceksin. Yemeden gitmek yok.
Birini mi bekliyordun?
Yo, Halil abindir. Hadi bak aç kapıyı.
Tamam.
Kızım, Halil abin mi geldi? Aslı? Aslı ne oldu? Aslı.
Emel Hanım, sizinle konuşmam gerek. Çok önemli. Fazla vaktinizi almayacağım. Lütfen.
Tamam. Aslı sen odana git kızım. Buyurun. Söyleyin bakalım neymiş bu önemli şey?
Emel Hanım, öncelikle yaşananlardan dolayı sizden özür diliyorum. Hem ailem hem de kendi adıma. Ben ailemle konuştum. Onlar da çok üzgünler. Yani ani bir şekilde öğrendikleri için başta ne tepki vereceklerini bilemediler. Fakat Aslı'ya olan duygularımı anlayınca beni desteklemeye karar verdiler.
Anlayamıyorum.
Ben ailemin onayını aldım. Eğer siz de onay verirseniz ben Aslı'ya evlenme teklif etmek istiyorum. Bakın, yaşananlar geçmişte kaldı. Annem de çok üzgün. Ama en kısa zamanda aranızı düzeltmek için o da sizinle görüşmek istiyor.
Bakın Burak Bey. Aileniz sizin zorunuzla kabul etmedi değil mi? Öyle olursa benim çocuğum çok üzülür. Ben de çocuğumun üzülmesini istemiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Ailem bizim sevgimize inandı ve saygı duyuyor. Lütfen siz de buna izin verin. Tabii ki de bunu size en baştan söylememiz gerekiyordu. Ama ne tepki vereceğinizden korktuk. Bunu o yüzden sakladık. Ve maalesef daha kötü sonuçlar meydana geldi. Yani yalan yalanı doğurdu. Ama artık yalan yok.
Uf, ne konuşuyorlar acaba ya?
Ben ne diyeceğimi bilemedim.
Lütfen bize bir şans verin.
Tamam. Ama dediğim gibi ben çocuğumun üzülmesini istemiyorum.
Size söz veriyorum.
Aslı, Burak Bey'in sana söyleyecekleri var.
Ben ailemle konuştum. Onların onayını aldım. Artık annen de bizi destekliyor. Emel Hanım, eğer izin verirseniz Aslı'yı bugün okula ben bırakayım. Onu ben götüreyim.
Olur.
Hadi hazırlan da çıkalım.
Tamam. Bana hala kızgınsın değil mi? Annem öyle şeyler söyledi ki sana olan aşkımdan utandım resmen. Sonucu seni görememek bile olsa anneme söz vermiştim.
Bunları artık konuşmasak.
Tamam. Sana çok güzel bir haberim var. Bizim artık bir evimiz var.
Sevindim.
Pastaneye yakın bir yerde. Ya çok tatlı bir ev. Biraz küçük ama olsun. Sonuçta bizim evimiz.
Nasıl kiraladınız?
Erdem avans verdi. Pastanede de işler çok iyi. Dışarıdan da iş yaptım. Sensiz nefes almak o kadar zordu ki. Okula gitmeden önce bir şeyler yer miyiz? Ben üzüntüden ağzıma bir lokma bile koymadım.
Olur. Hadi.
Üzüntüden canım hiçbir şey istemiyordu. O kadar acıkmışım ki. Burak bir şey mi oldu? Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
İyiyim.
Benim yüzümden de ailenle aram bozuldu.
Yok canım, yok öyle bir şey. Onlarla aram gayet iyi.
Sevindim o zaman.
Efendim kuzen?
Kuzen neredesin?
Okulun kafesindeyim.
Ben de oraya geliyordum. Görüşürüz o zaman.
Tamam kuzen, ben de Aslı'yla birlikteyim.
Tamam, görüşürüz.
Volkan buraya geliyormuş.
Sorun değil.
Volkan'ı ailemi ikna ettiğimi söylemeyelim. Şimdilik kimsenin bilmesini istemiyorum, olur mu?
Sen bilirsin.
Ne haber Aslı?
İyi Volkan, sen nasılsın?
İyidir. Sen iyi misin kuzen?
Bundan daha iyi olamazdım.
Öyle diyorsan. Bu arada barışmanıza çok sevindim Aslı. Özellikle de Burak'ın şu Nemrut yüzünden kurtulacağız ya.
Kuzen.
Oğlum tamam bir şey demedik ya. E biz şimdi ne yaptınız? Olmadı biz de bir yardım edelim.
Evi tuttuk, birkaç güne taşınacağız.
Ha öyle mi? Çok sevindim. Yani bu zamanda böyle pat diye bulmanız çok şanslısın.
Öyle vallahi. Bir iyilik meleğimin olduğunu söyleyebilirim.
Derse geç kalıyoruz. Kalkalım mı?
Kuzen dersin yok sanıyordum.
Var var. Sen karıştırdın herhalde.
Öyle mi? Herhalde. Aslı, sen de bir ara bana şu iyilik meleğinden bahsedersin olur mu?
Olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yok artık. Yok artık, bu imkansız.
Birileri iddiayı kaybetmişe benziyor.
İnanmıyorum ya. Bu nasıl olabilir?
Vallahi ben de bu kadar çabuk kazanacağımı tahmin etmemiştim. Demek ki aşkları sandığımdan güçlüymüş.
Kes sesini Gani. Bilmediğin bazı şeyler var.
Nedir bilmediğim şeyler Çağla'cığım? Anlat öğreneyim.
İyi dersler canım.
Senin neyin var Burak?
Hiçbir şeyim yok.
Nasıl yok? Sanki yanımda silah zoruyla duruyorsun. Anlatana kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim.
Saçmalıyorsun ama şu an.
Hayır, saçmalamıyorum. Seni ne kadar iyi tanıdığımı unuttun herhalde.
Tamam, haklısın. Sana çok kızgınım Aslı. Çünkü
Evet, çünkü.
Çünkü beni bırakıp gittin Aslı, tamam mı? Hem de mücadele edeceğini söz vermiş olmana rağmen.
Evet biliyorum. Ama annem.
Evet, biliyorum. Nedenini anlıyorum da. Ama içime sindiremiyorum işte. Yani yarın öbür gün yine bir engelle karşılaşsak çekip gideceksin diye düşünmekten alıkoyamıyorum kendimi.
Hayır, böyle bir şey olmayacak. Benim engelim annem. Bir daha seni asla bırakmayacağım. Sana söz veriyorum. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Hadi git artık. Dersini kaçırma.
Tamam canım.
Seni burada bekleyeceğim. Görüşürüz.
Tamam olur. Görüşürüz. Ben geldim.
Hoş geldin aşkım. Başka dersin yok değil mi?
Yok yok, bitti.
Süper. İyi. Seni nereye bırakayım? Eve mi, pastaneye mi?
Ha, ben birlikte bir şeyler yaparız diye düşünmüştüm ama senin işin mi var?
Benim işim sensin. Merak etme. Tabii ki de bir şeyler yapacağız ama akşama. O yüzden gidip annenden akşam için izin al. Ya da pastanede işlerin falan varsa onları hallet.
Akşam ne yapacağız ki?
Sürpriz.
Sürpriz mi? Ay söylesene.
Sürpriz kelimesinin ne anlama geldiğini hala öğrenemedim.
Tamam. Sormadım farz et.
Hadi gidelim.
Tamam. Biraz tüyo versen.
Akşam için izin alabilirsin değil mi aşkım?
Annemin sorun çıkaracağını sanmıyorum.
Geç kalacağını belirt ama, tamam mı?
Burak Mazharoğlu. Ne karıştırıyorsunuz acaba?
Sürpriz dedim ya aşkım. Çok büyük ve güzel bir sürpriz.
İyi peki. Yani bu zamana kadar bana yaptığın sürprizlerden çok mutlu olduğum söylenirse... Ya bunu da çok beğeneceğimden eminim.
Ondan şüphen olmasın. Bayılacaksın.
Tamam. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz. Gelmeden ararım.
Tamam canım.
Çoktan hak ettiğim bir sürpriz olacak Aslı.
Efendim aşkım. Evet hazırım. Çıkıyorum şimdi. Tamam görüşürüz. Anneciğim ben çıkıyorum.
Tamam Aslı'cığım.
Kolay gelsin.
Aslı, geç kalma.
Tamam. Ne işimiz var burada?
Canım, rahat ol.
Nasıl rahat olayım? Bu evden nasıl kovulduğumu hatırlamıyor musun?
Bunların hepsi geçmişte kaldı. Hadi içeri girelim.
Yok. Ben ailenle karşılaşmaya hazır değilim.
Annemler evde değil ve bu gece de gelmeyecekler. O yüzden lütfen rahat ol. Hem bu evle ilgili de kötü anlarını sil. Çünkü burası bizim için çok özel.
Evet çok özel. Tekneyi saymazsak beni ilk burada öptün. Bu benim ilk öpücüğümdü. Bu evde bana açıldın. Bana yemek yaptın.
Evet. Güzel anlardı.
Tamam. Hazırım. Sana güveniyorum. Zaten sen beni üzecek hiçbir şeye izin vermezsin.
Gerçeklerle yüzleşme vakti. Hem de aşkımızın başladığı yerde. Burada başladı, burada bitecek.
Beni neden buraya getirdin?
Çünkü burası bizim en özel yerimiz.
Bir şey mi oldu? Bir şey olmuş. Bana karşı dürüst olur musun lütfen?
Dürüstlük mü? Bunu sen mi söylüyorsun?
Anlamadım.
Bırak bu masum tavırlarını Aslı.
Ne demek bu Burak?
Yalanlarının sonuna geldik demek.
Ne yalanı?
Bana söylediğin yalanların.
Burak, ben sana hiç yalan söylemedim.
Biliyor musun? Ben seni gerçekten çok sevmiştim. Sana güvendim, inandım. Bana bunu nasıl yaparsın ha? Nasıl? Senin için her şeyi göze aldım ben. Ailemi karşıma aldım. Ama sen? Yazıklar olsun sana be.
Burak ne diyorsun sen? Söyle.
O kadınla işbirliği yapıp beni nasıl aptal yerine koyarsın sen Aslı?
Hangi kadınla?
Hala gözümün içine baka baka bana yalan söylüyorsun.
Burak hangi kadınla? Açık açık söyle bana.
Volkan'ın annesi Başak'la. Şimdi anladın mı? O yılanla nasıl birlik olup beni aptal yerine koyarsınız?
Bana nasıl bir iftira attıklarını bilmiyorum. Biri bizi ayırmak için birbirimizden kopalım diye bir yalan söylemiş. Sen de buna inanmışsın. Sana olan sevgime, bu zamana kadar çektiğim acılara yazıklar olsun. Bir de beni buraya kadar çağırdın. Sırf benimle konuşmak için anneme bile yalan söyledin.
Senin söylediğin yalanların yanında benimkiler hiç kalır. Buraya kadar. Oyun bitti.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.